Ben e, Abdülmenaf Ekinci, Düveci Köyü muhtarıyım. İl Özel İdare, Batman İl Özel İdare'nin bize yaptığı hizmetten dolayı teşekkür ediyorum. E, köyümüze yapılan hizmetten dolayı bu parke taşı olsun, içme suyu olsun, e, hepsinden e, gayet güzel bir iş yapılıyorlar. Eğer ufak da olsa bu e, hizmetler bizim için önemlidir. Yapanları da, e, emeği geçenleri de hepsinden teşekkür ediyoruz. Köyümüzde çöpler toplanıyor. Özel idare tarafından toplanıyor. İstediğimiz zamanda kanalizasyon olsun, e, diğer işler olsun. Her telefonu açtığımızda da adamlar buradadırlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sayın Valimize de çok çok teşekkür ediyorum ve saygılarımı sunuyorum.